Gözlerinde kaybolmadım. Gözlerinde kendimi buldum. Dudağının kenarından alnına bir yol istiyorum. Bir durak ötesini bilmeden gitmek, yürüdükçe gamzelerine düşmek, düştükçe koşmak istiyorum. Sanki bir dünya ve öyle derin ki gözlerin, düşmeden geçmek imkansız. Etrafını dolaşıyorum. Çizgilerine dokunuyorum. Kaşlarından salınıp kirpiklerine iniyorum. Yalan söyleyemem. Yalan söyleyemem, içime batıyor orası biraz. Her kıvrımının ruhumu göz göz yaraladığını, oluşan eliflerin sesimde ah olduğunu, her kıvrımının ömrümde, her kıvrımının hayallerimde, her kıvrımının benliğimde yeni bir adıma gebe olduğunu bilmeni istiyorum. Ben sende ölmeye değil, sen de can bulmaya geldim. Kaç kez öldüm biliyor musun sana gelirken? Kaç kez düştüm içi boş obruklara, susuz meralara. Yaşama isteğim bu yüzden, susuzluğum bu yüzden. Renkli bakışlar aramıyorum. Gece siyahı gözlerindeki ay ışığın yeter bana. Ben de bu durgun gönül varken yakamozların düşecek biliyorum. Halka halka büyüyecek içimdekiler. Önce beni yutacak, ardından seni. Sen istemesen de öyle bir saracak ki bu ateş seni, suyun aklı kesmeyecek. Rüzgar yönünü şaşıracak ve aklınla kalbin amansızca savaşacak. Yine de yakmak istemiyorum. Ne bu ateşi, ne seni, ne de kendimi. Bir sigaraya yar oluyor hayaller.
Dudaklarımda yarım bir gülüş, tüm ciddiyetimle kov beni diyorum. Ya da beni koy en korktuğun yere. Aşkın arafından sıyrılıp gözlerinden düşeyim ab hayat sunan yüreğine. Yarama tuz basma ne olur. Ben basayım ayaklarımı gönül yurduna. Çölünde bir zerre, göğünde bir bulut olup yer bulayım benliğinde kendime. Her nefesini hissedip her sözünü duyayım. Sen nefsine uyma, uyuma. Ben şeytana uyayım. Mazisi dün olanın ömrünü sorma bana. Ölümün saati olmaz. Yaşamaktan vazgeçtiğin zamandır o sadece. Bir yalanın dürüstlüğü, bir dilsizin itirafları bunlar. Zıtlığın hoşgörüsü, ışığın koyu gölgesi, kalemin kelama itirazı ya da yaranın kabuğa olan sevgisi. Ben senin yaranda bir kabuk olabilirim sadece. Ben yaşasam sen acı çekeceksin. Sen iyileşsen ben öleceğim. Zaman senle dursun değil, zaman senle aksın istiyorum. Ellerimde mazinin külleri, gözlerime üfleme ne olur. Zaten körelmiş hislerim. Ben sana yürümek değil, ben sana yol almak istiyorum. Sana dokunmak değil, sana karışmak istiyorum. Sana varmak değil, sana ulaşmak istiyorum. Her uykum ölüm olsun, her gidişim hicret, her bakışım veda olsun ve her sözüm, her sözüm vasiyet. Ey gece gözlü, gözlerin ömür karası, al beni karanlığına, çek perdelerini gönlümün, tüm aydınlıklar sana feda olsun. Gülüşün düş kapanı, gel en sevdiğim kabusum ol, en korktuğum gerçeğim, en suskun sitemim ol ya da en güçlü sesim. İmkansızın canı cehenneme, acı benim, şiir senin, kime ne? Acı benim, şiir senin, kime ne?